Babatorik.
Geçtiğimiz hafta itibariyle ligde kalmayı garantileyen iki takım karşı karşıya geliyor. Elazığ ile Sivasspor karşılaşıyor. Ee, Yılmaz Vural bence çok önemli bir başarıya imza attı. Hakikaten de işler çok çok kötü gidiyordu Elazığspor'da. Ama geldi, takımın havasını değiştirdi ve e, önüne koyduğu hedefleri biraz da tabii Süper Lig'in bu seneki puan anlamında biraz daha kısır geçmesinin de bence onda avantajı var. Yani e, belki hani küme düşme hattından çok uzak bir puan topladı Elazigspor ama ligde bir türlü rahatlayamadılar. Ee, onlar açısından Yılmaz Vural faktörü bence çok çok olumlu bir faktördü. Bunu gördük e, bir kez daha. Yılmaz Vural kendi açısından yine bir ispatı yapmış oldu. Saygı duymak gerekiyor bence her şeyden önce. Ee, Rıza Çalımbay açısından da Sivasspor'un yolculuğu, yani hep söylüyorum, çok kötü bir zamana denk geldi kupa maçları ve şey e, lig şeyi ligde e, garantilemiş olsalardı küme düşmemeyi, biraz daha rahat bir şekilde çıksalardı kupa maçlarının daha değişik olacağını düşünüyorum. Her şey bence o doksan artıda gelen free kick golüydü. Yani Sapar'ın attığı free kick bence Sivas'ın bütün planlarını bozdu. Çünkü o iki sıfırla gidilseydi Trabzon'un çok daha farklı olacağını düşünüyorum. Yani özellikle deplasmandaki o altı sıfırlık e, yani altı tane gol kaybettikleri maçı hak ettiklerini düşünmüyorum ama futbol bu. Ne yazık ki böyle bir skor ortaya çıktı Sivas cephesinde. Onlar açısından da yarı final bir başarı olarak gözüküyor ama muhtemelen Rıza Çalımbay'la da ilgili bir tasarruf olacak. Yani hocanın da kendisinin istediği, anladığımız kadarıyla öyle bir değişiklik olacak Sivasspor cephesinde. Belki yani hocanın son maçı olabilir orada tabii. Daha kesin bir şey yok. Ee, belki bazı oyuncuların yine son maçı olabilir. Orada önemli oyuncular var. Eneramo gibi. Bildiğim kadarıyla eğer uzatılmadıysa Erman'ın da bu sene sözleşmesinin bitiyor olması lazım. E, hep e, şimdi bu sene çok konuşulan Atıf Çeyşu var. Yine hep konuşulan Grosicki var. Yani daha farklı şeyler izleyebiliriz önümüzdeki seneye. E, garantilemiş iki takımın mücadelesi olacaktır. E, ben yine iki buçuk gol üstü diyeceğim bu maç içinde. Yani öyle çok fazla savunma gücünden ziyade biraz daha böyle oyunun öne çıkacağı, yine gollerin öne çıkacağını umduğum bir maç. Hani onun dışında bir de enteresan kısmı şu, hani bu dediklerimin tam tersi de gelişebilir. Çünkü iki takım da bitse de gitse kafasında oynayacağı için her şey olabilir. Ama ben yine de iki buçuk gol üstü burada denenebilir diye düşünüyorum. O yüzden bu maçla ilgili yorumum Elazığ Sivas maçında benim iki buçuk gol üstü şeklinde e, böyle bir yorumum var.